Yanma. Ben ben deyip aldanma. Sakın benlikte kalma. Benlik büyük günahtır. Kibre düşüp de yanma. Kimseye hakir bakma. Kendini büyük sanma. Herkes hakkın kuludur. Kibre düşüp de yanma. Kendini bilmiş sanma. Kimseyi cahil görme. İlim hakkın sıfatı. Kibre düşüp de yanma. Kimseyle alay etme. Eksik gedik arama. İnsan beşerdir şaşar. Kibre düşüp de yanma. Toprak görüp aldanma. Özü gör. Gafil olma. Zahir batın bütündür. Kibre düşüp de yanma. İblis o toprak dedi. Kendini hayırlı gördü. Kibre düştü, kovuldu. Kibre düşüp de yanma. İlla iblis istekber. İblis kibir halidir. Ekber olan Allah'tır. Kibre düşüp de yanma. Cuma, varlığın suretinde kalmamak, her şeyin özünü görmektir. İblislikten kurtulmak, Hakk'a secde etmektir. Cumanız, düştüğü gafleti bilmek ola, o gafletten kurtulmak ola, kibre düşmemek ola, Allahu Ekber demek ola.